Back. Evet arkadaşlar. Şimdi video çekiyormuş gibi söylüyorum çünkü ben bunu YouTube'a atıyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni sezon geldi. Şimdi sizlerle beraber yeni savaş biletini inceleyeceğiz. Gelecek değişikliklere, gelmiş değişikliklere vesaire bakacağız. İlk olarak arka planı görüyorsunuz. Değişmiş bir gladyatör arenası var vesaire. Birazdan orayı da inip bakacağız. Şimdi burada savaş biletimiz var. İlk olarak bir de ne bu? Mandalorian. Bunu zaten sızdırılmıştı biliyorsunuz bu skin. Çok garip oldu. Evet, <laughs> video canlı yayındayken YouTube'a video çekince böyle oluyor. Bu arada başlamadan söyleyeyim, beğenip abone olmayı unutmayın. Ve eğer şey satın alacaksanız içerik öğretisi kodundan xpeaw kullanırsanız sevinirim. Oğlum oyun niye kasıyor? Lobide 500 FPS alıyorum ama 40 FPS'lere drop yiyorum bak. Heh bak gitmiş arkadaşlar, bak none yazıyor. Buraya geliyorsunuz. xpeaw yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Teşekkür ediyorum kullananlar için. Zaten kullananlar için de bir özel paket çıkaracağım yakında, FPS paketi. Şimdi Battle Pass'e geldiğimiz zaman bu dandik şeyleri, ne bu? Şeyleri atlıyorum işte, ikondur, müziktir falan. Burada beleş papelimiz var. Şu şeyi göstereyim, bakın burada bir Razor Crest. Oyunu Türkçe'ye alayım mı ya? Oha, bu ne kadar kaliteli gözüküyor lan.
Bence al kanka. Çünkü bayağı geliştirirler Türkçe versiyonunu.
Evet, eskiden kullanmıyordum saçma sapan bir Türkçe olduğu için. Artık dublaj bile eklemişler. O yüzden Türkçe'ye aldım. Şimdi geliyoruz. Keskin Zirve adlı planörümüz de burada gördüğünüz üzere güzele benziyor. Silahlı milahlı ama oyunda çok büyük gözükür ama görünüş olarak güzel. Evet, garip oldu. <laughs> Tamam, garip yazıp durmayın. Aha, ne oldu? PSR Evol bana hediye atmış lan oğlum. Hediye atmanıza gerek yoktu arkadaşlar. Ben istemiyorum hediye ama teşekkür ediyorum.
Ne geldi?
PSR Evol.exe bana hediye atmış. Bilmiyorum ne geldiğini. Açıyorum.
Aç kanka.
Aa, buz küreği atmış bana. Ben bu şeyi istiyordum, bu kazmayı. Eyvallah. Teşekkür ediyorum Evol'cum. Teşekkür ederim kanka. Kuşanalım bari, kullanalım. Bu kazmayı istiyordum ben zaten uzun zamandır.
Bir şey atacaktım da ekli değilsin 3 günü var lanet olsun.
Neyse, devam edelim. Bak mutlu oldum şimdi. Burada böyle bir skinimiz var. Bunu geç. Burada bir sırt çantamız var arkadaşlar. Efektli gördüğünüz üzere. Yine bir papel. Ücretsiz bir şey ve diğer skinimiz. Burada gördüğünüz üzere böyle bir kadın. Bilmiyorum, böyle şeyli, zırhlı mırhlı. Bu galiba özelleştirilebiliyor. Haberiniz olsun. Burada bir dansımız var. Ne bu? Radyo.
Kanka bu sezon şeye acayip abanmışlar. Bir skin yani belirli bir skin getirmişler. Savaş biletindeki çoğu aşama onun özelleştirilmiş halleri.
Ha diyorsun.
Pek fazla şey koymamışlar yani.
Evet.
Alet edebiyat.
Burada bir spreyimiz var. Sonrasında yine bir kazma, efektli kazma. Bu skin setinin kazması belli oluyor zaten. Kadın değil o. Kadın lan bu. Buna erkek mi dedin sen? Allah Allah, kadın bu. Yine papelimiz var. 1500 papel alabiliyorsunuz bu arada. 950 papele bunu alıyorsunuz. Fakat 1500 papel size geri veriyor. Artı bunları veriyor. Burada bir sırt ne denir buna? İşte planörümüz var. Ama böyle kanat gibi, kanata benziyor yani. O tarzda bir planörümüz var. Reese Nebula yarışçısıymış Türkçesi arkadaşlar. Bu karakterimiz var. Oğlum bu buradakiyle aynı değil mi? Ne farkı var bunun?
Kanka ben mi körüm Yoda mı yok?
Yoda'yı boş ver. <laughs> Oğlum bu skin aynı değil mi? Ne farkı var bunun?
Aynı büyük ihtimal tarzdır.
Biri pembeli, diğeri sarılı. Aa bak bu sarı. Abi.
Tarz olayı kanka dedim ya sana. Full tarz olayına abanmışlar aşamada.
Efektli bir burada krep kazmamız var. Bu güzelmiş bu arada. Kazma diyorum lan. Silah skinimiz. Yine bir krep ikonu. Yine efektli bir krep şeyimiz var arkadaşlar burada. Bu da güzele benziyor ama görünüş olarak güzel bunlar. Yani rekabetçi oynayanlar için Fortnite'ı kullanılır mı bilmiyorum. Bir iniş efektimiz var burada krepli, görebildiğiniz üzere. Sonrasında ne bu? Pancake skinimiz var gördüğünüz gibi. Bu da gözleri falan oynuyor. Elinde de ne o? O şeye benziyor ama yağa benziyor ama kek falandır o. Onu geç o yüzden. Pancake'tir yani.
Kanka animenin kazması şey olmuş. Hani Zed'in düz vuruşu var ya.
Ha.
İki tane böyle keskin bir şey var.
Tamam.
Kılıç.
Dur dur dur. Oraya geleceğiz. Sırayla sırayla. Sonrasında planörümüz var Pancake'in arkadaşlar. Dansımız. Şey dansı yine. Pancake'in dansı. Oh. Mis. Güzel. Sonra paralı sırt çantası ama para değil, pankek akıyor içinden. Güzel bir detay. Bir tane şey papelimiz ve yine pankeğin aynısı ama tarz var. Allah Allah ya, sırf doldurmak için yapmışlar. 5 tane skin getirmişler. Geri kalanları tarzla doldurmuşlar. Bak hiç sevmedim bu olayı.
Baby ya da yüzde bir de daha çok animasyonları var.
Baby Yoda yüzde mi?
Yemek falan yiyor.
Bakmak istemiyorum şu an, sırayla gitmek istediğim için ama vallahi Epic batırmış yani bu savaş biletini.
Evet, su falan. Kanka Epic'te para kalmadı ya.
Kazmamız var.
O yüzden böyle yapıyor bence.
Oğlum 2019'da 2 milyar dolar kazanıp dünyanın en çok kazanan oyunu oldu o yıl içerisinde. Neyde para kalmadı Allah Allah. Var oğlum paraları.
Ya para kalsa daha fazla içerik sunar bize.
Bilerek bilerek yapmıyorlar. Şu an kısıyorlar gibime geldi. Burada bir savaşçı kadınımız var. Bunun şimdi planörünü de göreceğiz. Bu ben beğenmedim. Mağara adamına benziyor yani. Sırt çantası bak bu çok güzelmiş. Oha. Bu bayağı güzelmiş lan. Bu bir de her şeye yakışır.
Ney?
Siyah kırmızı. Böyle şövalyemsi böyle kuzgun var şeyinde.
Aşağı.
Sırt çantası. Siyah kırmızı. Şey 42'de. 42'de.
Ay gördüm.
Bak bu çok güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu beğendim abi.
Şey olarak kullanılır bu. Bir ara e-sporcular çok kullanıyordu. Çoğu skinler uydurup arkaya şey yuvarlak.
Olabilir, olabilir. Şey Black Knight'ınkini kullanıyorlardı. Sonra planörümüz var. Bir şey diyeyim mi? Bu planör harbi harbi kanat gibi gözüküyor. Bu güzel olmuş. Ben bunu beğendim. Bu da kullanılır bu arada. Yani bu karakterle kullanmam. Ama anime skiniyle kullanabilirim belki. Tabii Battle Pass'i alamıyorum. O ayrı bir konu. Onu daha sonra bakacağız. Yine burada bir kazmamız var. Bu kazmayı da beğendim ben. Skinimiz var. Yine diğer tarzlar. Burada bir mızrak şeklinde kazmamız var. Bu da güzel ama kullanılır mı bilmiyorum. Çok uzun çünkü. Sonrasında bu ne? Aa, deniz kızı şeyi. Baksanıza ayağına, deniz kızına dönüşüyor. Ne gereksiz, kötü. 44 EFSO. 44 hangisi? Bakalım. Ha şey planör demiş. 53. Burada bir gözleri falan şey olmuş. Farklı bir tarz. Geçiyorum. Ücretsiz. Geç.
Da saçı yılana dönüşüyor.
56'daki planör. O açılış şekli güzelmiş mesela bunun. Bak böyle fıtı fıtı yaparak açılıyor. Bu güzel. 58'de yine bir papelimiz var. 60'ta yeni bir karakterimiz var. Ben bunu hiç görmemiştim. Bunun suratı gözükmüyor. Simsiyah, böyle içeriden dumanlar falan geliyor. Garip bir karakter ama görünüş olarak güzel, biliyor musunuz? Böyle siyah kırmızı yakışıyor çünkü. Bu da oynanır. Güzel. Ha, bu şey mi? Ghost Runner mı? Ghost Runner galiba bu. Olabilir. Yani onun ileride şeylerini görebiliriz. 60 EFSO. Evet, 60 EFSO abi, güzel. Sonrasında sırt çantamız. Bu da güzel. Bu da güzel. Beğendim bak sırt çantasını. Yine siyah kırmızı. Emojimiz var. Bıçaklar. Bıçaklar da çok güzel. Bak bunu beğendim. Çok aslında o kadar da kötü değil. Bak bu siyah şey de güzel olmuş. Yani bir iki tane güzel şey var aslında savaş biletinde. Almaya değecek.
Yani
Böyle ne oluyor?
Mesela o çanta çok güzeldi senin dedin.
Aha. Oğlum şey değişti. Bu ne?
Ne? Yeni mod gelmiş.
66'ya tıklasana emota.
Bak evet, biliyorum, gördüm onu, sana diyecektim demedim.
Şekli değişti. Ghost Runner'a dönüştü bak. Bunlar var sonrasında. 69'a geldiğimizde bir tane hiper kaykay, bu üstüne binip kayacak muhtemelen. Bir planörümüz var. 70'te papelimiz. 72'de böyle bir anime iniş efekti için muhtemelen böyle bir şey yapmışlar.
Işığı güzel.
71'de şey emote ve 73'te geldi benim çar. <laughs> Tipe bak abi ya. Cidden Fortnite'e yakışmış biliyor musunuz ya? 73 mükemmel. Evet, ben bayağı beğendim. Ben bayağı beğendim bu oynanır. Hem bak normal tarzında bile böyle korkunçlu olmadığın tarzında bile elindeki böyle eldiven tarzındaki efektlere bak. Sırtındaki şu sırt çanta değil bu ama kendinde bulunan çantaya falan dikkat edin. Gerçekten güzel detaylar olmuş. Bak ayağında da var, bak ayağında. Bu detaylar skin'i güzel yapan şeyler. Boynunda da var lan, tasmaya benzemiş ama.
Ayağını nasıl görüyorsun ya? Bende Battle Pass aşamaları var orada.
Senin ekran şeydir, küçük.
Göremiyorum.
1920 değildir. Bunun tarzı da mı var? Evet var. Şimdi göreceğiz. Bir dakika bir şey diyeceğim. Bu tarzı var değil mi? Şey değil. Yani dans değil.
Var. 79'a gel. Dans ile dönüşüyor avcı moduna.
Ama dans ile dönüşüyor. Yani dans olmadan dönüşüyor mu?
Aa, dönüşmüyor. Bilmiyorum. Net bilgim yok ama dönüşmüyor.
Sen skin'i alıyorsun, oyuna giriyorsun.
Dans
O skin'le oynamak istemiyorsan dans edip dönüşüp öyle mi oynuyorsun?
yapıyorsun. Galiba evet. Çünkü ifadesi içinde diyor.
Ha, böylece oyuna girme, oyundan çıkmadan oyun içindeyken de değiştirebiliyorsun.
Iron Man gibi.
Güzel bir detay olmuş. Dans da dönüşüyor. Tamam, bu güzel olmuş. Oha, bu baya güzel. Ya bu şeyin, anime kızının
Kanka çantasıyla kazması çok efsane.
silah renk değiştiriyor. Bak gördün mü orada? Bak.
Görmedim, bakıyorum.
Baya güzel. Sonra abi abu pençeye benziyor lan kazmaları.
Sezed'in şeyine benziyor sanki, diz vur.
Aynen aynen. Şimdi göstereceğim tarzında. Sonrasında bir ücretsiz sırt çantamız var. Bu yine anime kızına ait. Buna biz anime kızı demeyelim. İsmi ne bunun?
Aksa.
Lexa. Lexa. Papelimiz var ve dansımız. Avcı modu. Of abi çok güzel. Abo bak bak bir daha açıyorum.
Bir çok güzel Transformers gibi dönüşüyor.
Böyle dönüşüyor. Aynen. Çok iyi ya. Ben bu skin'i mainlerim abi.
Ben savaşçı tarzını pek sevmedim ya.
Haberiniz olsun.
Şirin kız tarzı daha güzel bence.
Tamam o zaman abi benim Battle Pass almam lazım ama ya. Papel de yok ki. Yani Battle Pass'i şu an alsaydı keşke de kasmaya başlasaydım. Böyle 70'e kadar kasmak uzun sürecek çünkü. Sırt çantamız var arkadaşlar burada 81'de bir tane. Pek beğenmedim ama yine güzele benziyor. 83'te bu ne oğlum Allah aşkına epic ya. <laughs> Doğru düzgün skinler yap. Bunu oynayacak biri olur mu merak ediyorum. <laughs> Tipe bak. Oyuna hiç yakışmaz ama bu. 85'te yine onun şeyi arkadaşlar. Tarzı. 87'de bir tane sırt çantası olması lazım. Var. Sonrasında bir ücretsiz verilen altınımsı bir böyle kaplanlı maplanlı bir detayları olan bir silah seti. 90'da bir onun aynı şekilde tarzı var. 91'de spreyi görüyorsunuz. 92'de kafasının üstünden efekt çıkıyor. Onu eklemişler. 93'te yine papelimiz var. 94'te yine onun farklı bir stilimiz var. 95'te ne oluyor? Dansımıza bakalım. Ha, kuma şöyle bir eliyle baktı. 96'ya geldiğimizde 96 gerçekten güzel, yani maske olarak güzel ama boyutu çok büyük arkadaşlar karakterin, yani oyunda önünüzü göremezsiniz. Sancak simgesi 98 ne bu? Mando. 99'da yine bir ücretsiz papelimiz var ve 100'e cidden 100'e Yoda'yı mı koydunuz abi?
Yoda.
Yani gerçekten <laughs> bu savaş biletine şu ana kadar gördüğüm en kötü savaş bileti bu arada, onu söyleyeyim. Ama gerçekten
Kanka ama şey yani şey olarak var. Nasıl diyeyim, daha fazla animasyonu var normal hareketli sırt çantalarına göre. Bence ondan koymuş olmak lazım.
olabilir de bak şu, ama almaya değecek skinler var içinde. 2-3 tane güzel skin var. Ghost Runner ve Lexa'yı beğendim yani, animeli olan.
Ben Yoda bir de Lexa için aldım. Bir de 1500 papel.
Bir de Mandalorlu kıyafet var arkadaşlar. Bu farkı ne bunun? Pelerin mi? Mandalorlu kıyafet ne?
Ha, ha, ekstra kıyafet açıyor. Yani onun üzerine kıyafet. Bu skin'i bir aşamada veriyor.
Tarz gibi bir şey herhalde.
Aynen. Mesela bende var şu an o skin ama tarz olarak açılacak.
Anladım, anladım. Tamam.
Lexo tüm sezonu değer. Evet, ben de Lexa için alacağım zaten ama papel yok. Yani yapacak bir şey yok. Onu savaş biletinde kasacağız, alacağız biz yayın dışı şeyle. XT abla. Neyse. Bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin de düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Merak ediyorsanız vesaire hangi skinleri beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz ve beğenip de abone olmayı ve eğer savaş bileti satın alacak olursanız xpeaw kodunu unutmayın arkadaşlar kullanmayı. Teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar çok uykulu olduğum için